Yemek Okyanusu'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlerle harika bir şekilde kabaran yumuşacık bir kek tarifi paylaşıyoruz. İlk olarak kabımızın içerisine 1,5 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Ardından içine 4 tane yumurtamızı kırıyoruz. Dilerseniz yumurtanızın büyüklüğüne göre burada 3 tane de yumurta kırabilirsiniz. Şekerle yumurtayı iyice çırpıyoruz. Şekerlerimizin burada erimesi çok önemli. Şekerler eriyene kadar bir güzel çırpıyoruz. Şekerlerimiz de eridikten sonra ardından içerisine 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz ve tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Ardından içerisine yavaş yavaş unumuzu ilave etmeye başlıyoruz. 2 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz ve çırpmaya yine devam ediyoruz. Ardından içerisine kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ilave edeceğiz. İkisi de birer paket olmak üzere onları da ilave ediyoruz. Ve birazcık daha çırptıktan sonra biz burada içerisine portakal kabuğu rendesi ilave ettik. Siz dilerseniz limon kabuğu ilave edebilirsiniz ya da dilerseniz burada ceviz ilave edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ardından kabımızı margarinle yağlıyoruz. Böyle margarinle yağladığımız zaman kabımızın yapışmasını engellemiş oluyoruz. Sizler de bu şekilde deneyebilirsiniz. Karışımımızı içerine ilave ediyoruz. Fakat biz kabımızın içerisinde karışımımızdan birazcık bırakmıştık. Çünkü üzerine kakaolu bir sos şeklinde eklemek istedik. Böyle olunca birazcık daha zebra deseni ortaya çıkıyor. Tabii ki siz dilerseniz sadece sade yapabilirsiniz ya da bütün karışımınızın içerisine kakao ilave edip kakaolu kek de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ardından kakaolu karışımı da ekledikten sonra biraz şekil veriyoruz ve fırınımıza atıyoruz. Fırınımızda kekimiz piştikten sonra çıkarıyoruz. Pişip pişmediğini bir kürdan yardımıyla kontrol edebilirsiniz. Kürdanınıza yapışmıyorsa kekiniz pişmiş demektir. Ve gördüğünüz gibi kekimiz hazır. Çok güzel bir şekilde kabardı ve yumuşacık bir kıvamda. Dilediğiniz gibi servis edip bunu süsleyebilirsiniz. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Gelecek videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.